Hastanenin kapısına kar doldu, gafil düştüm yüreğime dert oldu. Hastanenin kapısına kar doldu, gafil düştüm yüreğime dert oldu. Anam hastaneye ben de yatmazdım, hastanenin köşeleri yurt oldu. Anam hastaneye ben de yatmazdım, hastanenin köşeleri yurt oldu. Açmam perdeleri değmesin yerler, bugün efkarlıyım bilmesin eller. Açmam perdeleri değmesin yerler, bugün efkarlıyım bilmesin eller. Köyüme varınca veremi derler, ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Köyüme varınca kanser mi derler, ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Merdivenden çıktım yan basa basa, içerim çürüyor kan kusa kusa. Merdivenden çıktım yan basa basa, içerim çürüyor kan kusa kusa. Biliyorum anam ömrüm çok kısa, ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Biliyorum anam ömrüm çok kısa, ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Mezarın üstünde yayılan koyun, gelin komşularım elbisem soyun. Mezarın üstünde yayılan koyun, gelin komşularım elbisem soyun. Yavrular gelmeden kabire koyun, ölüm ver Allah'ım ayrılık verme. Yavrular gelmeden kabire koyun, ölüm ver Allah'ım ayrılık verme.